Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. Türkiye Basketbol Ligi final serisi devam ediyor. Şu an seride Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın önünde 3-2'lik üstünlüğü var ve serinin 6. maçı Cuma günü oynanacak, 17 Haziran günü. Aslında çok ilginç bir seri izliyoruz. Serinin başlamadan önce Fenerbahçe serinin mutlak favorisiydi. Hani sadece Türkiye Ligi'nin değil, Euroleague'de çok büyük işler başarabilecek bir durumdaydı ki sakatlıklar olmasa Final Four gördük. Yani hayal kırıklığı bir Final Four oldu. Fenerbahçe kesinlikle finale, hatta şampiyonluğa kadar yürüyebilirdi. Yani en azından o sakatlıklardan biri gerçekleşmese Fenerbahçe büyük işler başarabilirdi. Ancak sakatlıklar onları zorladı ve Türkiye Ligi'nde ancak finale kadar çıktılar ve finalde de Galatasaray önünde mutlak favoriydiler. İlk iki maçta da iyi bir performans sergilediler açıkçası. Farklı galibiyet aldılar ilk iki maçta kendi seyircilerinin önünde ve 2-0'la seri Galatasaray'ın sahasına gitti ve Galatasaray kendi sahasında uzatmalarda zar zor Fenerbahçe'yi yenmeyi başardı. Yani zaten iki takımın arasındaki maçlara baktığımız zaman güç farkı da çok açık bir şekilde ortaya çıkıyordu. Yani her ne kadar ben Oktay Mahmudi en beğendiğim koçlardan biri de olsa sonuçta Galatasaray'ın kadrosu Fenerbahçe'ye göre çok daha kısıtlı, hem maddi olarak hem de kadro derinliği olarak ve pot altında da özellikle Fenerbahçe'nin müthiş üstünlük sağladığını gördük. Ve daha sonra seri Galatasaray kendi evindeki bir sonraki maçı kaybedip 3-1'e geldi seri ve artık herkes Fenerbahçe'nin serinin 5. maçını kendi evinde kazanıp şampiyon olacağını düşünüyordu. Birçok Fenerbahçeli şampiyonluğu kutlamak için Abdi İpekçi'ye gitti ancak Galatasaray gerçekten bence büyük bir sürprize imza attı. Yani seriyi buraya kadar getirmesi, heyecan kazandırması bence başta Oktay Mahmudi'nin, bütün Galatasaraylıların büyük bir başarısı ve Türk basketboluna bir keyif getirdiler bence bunları yaparak. Yani takım olarak bütün parçalar mükemmel oynadı o maçta. Tutku, Andriç, Shumpert'ın sakatlığı bence özellikle çok etkiliydi. Bir önceki iki maçta oynayamamıştı. Bu maçta oynadı ve o da iyi performans sergiledi ve son saniyede Şip'in üçlüyle Galatasaray kazanmayı bildi. Bakalım şimdi kendi seri Galatasaray'ın sahasına taşındı. Seyircisinin de desteğiyle ben Galatasaray'ın bir şeyler yapabileceğini düşünüyorum kendi evinde. En azından farkın kolay açılmasına izin vermeyecektir. Bu nedenle bir bahis olarak düşündüğümüz zaman ilk yarı Galatasaray bahsi bence kesinlikle denenmeli. İlk yarıdan bence handikapı kendi seyircisinin de desteğiyle ki bir önceki maçtaki inanılmaz performanslarının da verdiği moralle farkın açılmasına izin vermeyeceklerdir ve ben ilk yarı Galatasaray diyorum. Ama maç sonuna gelecek olursak diğer Galatasaray'ın kaybettiği maçlarda da böyle oldu. Üçüncü periyotta kötü başladı Galatasaray 3. periyotlara ve Fenerbahçe 3-6-9 şeklinde giderek seriyi götürdü. Tabii bu maçta Ömer Onan'ın da performansı soru işareti olacak. Onun da sakatlıktan dönmesi, hastaneden geldiği söyleniyordu. Onun da performansı belirleyici olacak. O yüzden yani bir maç sonu bahsinde handikapın aşılıp aşılamayacağını tahmin etmek bence güç. O nedenle eğer bir bahis yapılacaksa bu maçta bence kesinlikle ilk yarı Galatasaray bahsi oynanması gerekiyor.
Babatorik.